Erman Şahin'in Karanfilin İzi Kaldı kitabının kapağını ve iki tane soru görüyoruz. Sorular kitabın ismiyle alakalı. Birinci sorumuzda kitabın isminde geçen ekleri açıklayın diyor. Karanfilin izi kaldı. Birinci kelimeyi inceleyelim. Karanfil sözcüğü kök, karanfil sözcüğündeki in eki ilgi eki, bir diğer adıyla tamlayan eki. İkinci kelimemiz izi. Buradaki kelimemizin kökü iz. İz i ekini almış. İ eki, iyelik eki, bir diğer adıyla tamlanan eki. Üçüncü kelimemiz kaldı. Kökümüz kalmak fiili. Kalmak fiili d ekini almış. Buradaki d eki de görülen geçmiş zaman eki. İkinci sorumuzda kitabın isminde geçen tamlamanın çeşidi nedir diyor. Seçenekleri vermiş A, B, C şeklinde belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması ve sıfat tamlaması diye. Bir önceki ekler, bir önceki soruya ekler konusuna dönecek olursak karanfil sözcüğü in ekini, tamlayan ekini, iz kelimesi de i ekini, tamlanan iyelik eki almıştı. Tamlayan ve tamlanan eki almış iki sözcüğün yan yana gelmesiyle belirtili isim tamlaması oluşur. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı A.